Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle. Arkadaşlar bugün vlog çekiyorum. Ama böyle çok uzun bir şey olmayacak. 3-4 dakika falan olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şu an videomu çekiyorum. Kamerayı şimdi bir yere yerleştireceğim. Şöyle şu yorganların arasında tamam yerleştirdim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir oyun oynamıyorum. Ne de bir büyük kutu açıyorum ya da ne kutu açıyorum ya da Dream League Soccer oynuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yani ben arkadaşlar hep facecam'siz video çekiyordum. Bir kere de facecam'li video çekeyim dedim. Şimdi beni bazılarınız merak etmiş. İşte ben böyleyim. Böyle. Böyleyim. Arkadaşlar 11 yaşındayım. Acaba Trabzon doğumluyum. 2010'da doğdum, 11 yaşındayım. 2009'da işte orada. Böyleyim işte. Arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars videoları da gelecek. Birazdan Brawl Stars videosu çıkacağım. O videoyu da izlemeyi unutmayın çektiğim ve attığım zaman arkadaşlar. Bu videoya inşallah 10 like gelir. 10 like. Yani arkadaşlar şu an ben 15 aboneyim. O yüzden işte pardon 14 aboneyim arkadaşlar. Arkadaşlar hedefim 20 abone olmak. Ondan sonraki hedeflerim işte 20 abone, 30 abone olmak, 40 abone olmak, öyle öyle ilerleyecek arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle. Burası aslında arkadaşlar benim evim değil. Babaannemin oradayım, köydeyim. Arkadaşlar PUBG videoları da çekmeye çalışacağım. Free Fire. Yani oyun isimleri yazabilirsiniz yorumlara. Çekerim ben de. İşte böyle arkadaşlar şurama şey oldu. Düştüm. Düştüm de böyle oldu. O yüzden şöyle bir şey oldu işte. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmazsınız. Bu videoya dediğim gibi en az 10 like, 15 like gelmesini bekliyorum. Bir de arkadaşlar lütfen abone olun. 14 aboneyim. Onu bir 20 yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmazsınız arkadaşlar. Bu arada PlayStation'da da videolar gelecek. Ve videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.